Ya sana günahlarının Allah'ın rahmetinden daha büyük olduğu söylenseydi? Ya şeytan sana tövbe kapısının artık kapandığını fısıldasaydı? Bu hikaye yorgun kalpler için, Allah'a dönmenin imkansız olduğunu sanan herkes için yazıldı. Adı Ömer'di. Genç yaşta yanlış yollara sapmıştı. Günahlar içinde kaybolmuş, karanlığı kendine dost edinmişti. Ezan sesini duyar ama ayakları camiye gitmezdi. Kur'an'ı görür ama kalbi uzakta olurdu. Bir gece eve yorgun döndü, yalnız başına oturdu ve ilk defa kalbinde bir ağırlık hissetti. Bu dünyanın değil, günahların ağırlığıydı. O gece telefonunu amaçsızca açtı. Bir ayet gözlerine takıldı. De ki, ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zümer elli üç. Durdu. Ayeti tekrar okudu. Bir kez daha ve gözyaşlarına boğuldu. Titreyen bir sesle fısıldadı. Ya Rabbi, bu ayet benim için mi? Ve secdeye kapandı. Uzun, çok uzun bir secde. Yol kolay olmadı. Bazen düştü, bazen tökezledi ama her düştüğünde tekrar ayağa kalktı. Sabah namazına kalkmaya başladı. Günahtan, ateşten kaçar gibi kaçtı. İnsanlar değişimine şaşırdı ama bilmedikleri bir şey vardı. Allah bir kulunu severse onun kalbini değiştirir. Yıllar geçti. Bir gün bir camide arka saflarda bir genç ağlıyordu. Bir adam yaklaştı, omzuna elini koydu ve dedi ki, ümitsiz olma. Allah'ın kapısı açık. Genç başını kaldırdı. O adam Ömer'di. Hafif bir tebessümle şöyle dedi. Bir zamanlar ben de senin yerindeydim. Allah'ın beni affetmeyeceğini sanıyordum. Ama affetti. Sen de göreceksin. Hikayenin mesajı. Günahların yeryüzünü doldursa bile Allah'ın rahmeti daha büyüktür. İnsanlar kapılarını kapatsa bile Allah'ın kapısı asla kapanmaz. Bu hikaye kalbine dokunduysa kanalımıza abone ol. Videoyu beğen, yorumlara şunu yaz. Allah'ım tövbemizi kabul et. Kalpleri uyandıran, imanı tazeleyen hikayeler için bizi takip etmeyi unutma.